Merhaba arkadaşlar. Bugün tab- tabak seçmeye oyunu yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle tabak seçme oyunu oynayacağız ve her tabağın içinde bir yemek var. Bir de bir de yemeği yemeyen kaybeder.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı bir oyunumuz var. İki tabak hazırladım. Biri lezzetli, diğeri biraz garip. Mustafa ve Emin seçecek. Ama ne olduğunu bilmiyorlar. Değil mi?
Evet.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hadi başlayalım. Şimdi burada iki tabak var. Birinde güzel bir şey, diğerinden sürpriz. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi başlayalım.
Evet.
Mustafa hangi tabak seçiyorsun?
Ee, sağ.
Emin. Açmaya hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Hadi. Bir, iki, üç. Evet.
Ben bir tanesini yiyeceğim.
O ne?
Biber.
Emin ne çıktı sana? Şeker mi?
Çünkü çünkü sen dedin sev,
Mustafa sen?
Biber.
sevdim.
Çok severim.
İyi.
Ama bu açılmıyor.
Bak.
Bana da versene biber.
Evet arkadaşlar. Vallahi ben biberi yedim. Tadı, tadı bir garip ama vallahi ben beğendim. Tadı soğan. Ben vallahi soğanı çok severim.
Şekerini yedin mi Emin?
Hmm.
Kardeşini de paylaşacak mı biraz?
Yok ben istemiyorum ya. Fazla şeker yemem.
İyi. Hadi ikinci tabak geliyor bakalım.
Tamam.
Tekrar tabaklar geldi. Şimdi Emin başlayacak. Emin hangi tabak seçiyorsun?
Bu çünkü Mustafa seçti.
Bu mu?
Değişti çünkü.
Mustafa sen de diğer tabağı alabilirsin.
Ben sol.
Hadi açın bakalım.
Ama
Oha! Çok iyi lan.
Emine ne çıktı?
Hmm.
Bakayım ne çıkmış? Ekmek, sade ekmek.
bana bana bana
Mustafa?
Hmm.
Ekmek çikolata.
bana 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 lütfen lütfen lütfen.
Bıraksana.
Bir şey olmaz Emin. Az önce de sana şeker çıktı zaten. Evet. Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ben bunu seçtim.
Kim başlayacak? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Mustafa önce seçecek. Mustafa hangisi seçiyorsun?
Ben bunu.
Ben bunu.
Emin.
İçeri
Hadi bakalım. Açın. Bir, iki, üç.
Yay!
Aa, Mustafa ne çıktı? Fanta, Emin, Sule sirke. Ay ağlama. Hadi iç. Emin.
Hmm.
Üzüldün mü? Ama üzülmek yok. Oyun bu.
Hmm.
Hadi iç bakalım, ağlama.
Olmaz. Oyun kuralı az bir şey içeceksin ya da yiyeceksin. Bir damla iç, tadına bak.
Hadi. Tadına bak.
Hadi.
Oğlum ağlama lütfen. Üzgünüm ama lütfen sinirlenme. Bak eğer iç, eğer iç.
Aa, <laughs>
Emin, Emin kaybetti o zaman.
evet, devam ediyoruz.
Evet Emin, bu sefer sen seç.
Emin biraz üzüldü ama neyse hallettik. Emin seçti önce tabağı.
Şimdi, şimdi bakalım ne çıkacak.
Mustafa. Hadi. Bir, iki, üç. Aa! Emin şansın güzeldi. Mustafa ne çıktı sana? Hadi. Emin sen? Felaket. Aa vallahi Mustafa aferin sana oğlum. Aa, hepsini, hepsini mi yiyorsun? Ama yanacaksın. Emin. Emin sen? Aa, aferin sana. Aa. Vallahi Mustafa dayanmadı. Gitti attı.
Aa, çok teşekkür ederim kardeşim.
Bunu kapatsana.
Evet, devam ediyoruz. Kim başlayacak?
Ben, ben.
Ben.
Dur bekle, ilk önce abi.
Ben ben yapıyorum. En küçük yapıyorum.
Aa,
Üstüne geldik bilmemdik. Hamama girdik sözler yok. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Tik.
<laughs> Kim başlıyor?
ben.
Hadi, hangi tabak seçiyor Mustafa? Emin sen.
Ah, kaşık var.
Hadi açın bakalım.
Oha, dondurma.
Evet Emin.
Eminki mayonez.
Mayonez. Evet.
Ne aldın oğlum? Alma. Kendin tabağını ye.
Bak kaşığın orada.
Anne niye küçük kaşık getirdin ki?
Değil.
Çok güzel.
Emin seviyor musun mayonez?
Çok güzel.
Ben bunlarla bir şeyler yapacağım.
Hepsini bitir.
Diyoruz. Bugün Emin çok şanssız maalesef.
Ben şanslıyım.
Şanslıyım ben de.
Hadi bakalım kim başlayacak?
Ben de şaka yapıyorsun.
Ben.
Ben.
Emin başlasın. Az önce sen başladın. Hangisi?
La ilahe illallah.
Emin dua ediyor.
Amin.
Hadi Emin aç bakalım. Önce Emin bir açsın. Ah!
Yes!
Aa, Mustafa da çikolatalı gofret çıktı.
Hmm.
Emine de peynir çıkmış.
Canım çekti.
Devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi kim alacak önce?
Ben.
Ben.
Hadi Mustafa.
Amin. La la ilahe illallah.
Emin.
Allah amin.
Hadi açın bakalım, beraber açın.
Bana sor. Atıştırmalık.
Gel beraber açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne?
Emine yoğurt.
Bunu da
Mustafa.
Ben yoğurt yemeyi çok seviyorum.
Zeytin. Evet Emin, al yoğurtunu ye.
Ye, yoğurt yemeyi çok seviyorum.
ama
Önce kim başlıyor?
Ben.
Emin başlasın. Aç Mustafa bakalım tabağını. Aa, Emin armut. İyi, bu sefer şanslısın. Öyle değil mi?
Ben şanslıyım.
Mustafa.
ben turp yemem ya.
Hayır ama yiyeceksin.
Uy, ben sevemem turp.
Emin, güzel mi?
Ya istemiyorum oğlum. Turp canlı değil. Ya ya.
Evet.
Uy.
Evet. Son tabaklarımız. Bakarız. Son tabaklarda kim şanslı olacak?
Bakalım.
Mustafa hangisi seçiyorsun? Emin. Hadi beraber açacak, açacak mısınız yoksa ayrı ayrı?
Hadi, e, beraber.
Hadi bir, iki, üç.
Oo, yumurta mı?
Aa! Mustafa omlet yumurta.
Omlet mi?
Anne ekmek nerede?
Emin muz.
Aa, ben omlet yok.
Nasıl yiyeceğim?
<laughs> Çatalda ye.
Ya anne emin ki.
Çatalda Emin'den al.
Ya anne nasıl yerim ben böyle yemem ki.
Öyle ye.
Ama ben bunu nasıl soyacağım? Aa, soyuldu bile. Hmm, ben bunu dondurma olarak yapacağım. Ve burayı bim bim, bim bim.
Ben geldim.
Emin sen ne yapıyorsun?
Dondurma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel mi omlet yumurta?
En güzel öğlen kahvaltısı.
Böyle baksanıza.
Çok beğendim. Oğlum niye bana attın? Nimet o nimet. Yapma.
Yesene.
Evet arkadaşlar, bugün video o kadar. Şu an bizim kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.